Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu diyelim ve bugün kümeler konusuyla ilgili sorularımızı çözelim. Bakalım ilk sorumuzda ne diyor? Bize bir A ve B kümesi verilmiş. Buna göre B, K'nın K'da A'nın alt kümesi olmasını sağlayan kaç farklı K kümesi yazılabilir diye sorulmuş. Şimdi burada B kümesi K'nın alt kümesi olacakmış. K'da A'nın. Şimdi alt küme olması için neydi arkadaşlar? Demek ki B'nin bütün elemanlarının K'da bulunması gerekiyor. O zaman şöyle düşünelim. Yazacağımız K kümelerinde kesinlikle 1, 3 ve 5 elemanları bulunmak zorunda. Ama tabii bunun dışında da elemanlar barındırabilir. Çünkü burada K A'nın da alt kümesi olacak diyor. Şimdi 1, 3, 5'i zaten bulundurmak zorundaysak o zaman bu A'daki 1, 3 ve 5 elemanlarını dışarıda tutalım. Geriye gördüğünüz gibi 2, 4, 6 ve 7 olmak üzere 4 tane eleman kalıyor. İşte ben bu 4 elemanı o zaman bu kümeye istediğim şekilde yazabilirim. Hatta bu 4 elemanla yazabilecek alt küme sayısına denk gelecektir. İsterseniz onu da size hatırlatayım. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısını nasıl buluyorduk? Alt küme sayısı 2 üzeri n formülüyle buluyorduk. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. Demek ki bu 4 elemanla yazabilecek alt küme sayısı 2 üzeri 4 olacaktır. Yani sorumuzun cevabı 16 olarak bulunur. Evet, cevabımız B seçeneğiymiş. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.